Evet sevgili dostlar, tekrar merhaba. Bugün yine e, Akdeniz bölgesinde Alanya taraflarında bir topraksız çilek serasındayız. Ama e, ortam çok bozuk. E, yatırım yaptıran arkadaşlar her şeyi hatalı yaptırmışlar. Sulama sisteminden başlıyor. Kokopitlerin yerleşimi, mesafe, her şey hatalı. Drenaj delikleri yanlarda ama oluk ortada. Ocak ayı olmuş bitkilerin hali. Lütfen işten anlamayan arkadaşlar, lütfen lütfen insanların emeklerini, parasını boşa harcatmayalım. Yapacaksak bu işi adam gibi yapalım, yapmayacaksak yapmayalım. Yazık bu insanlara. Bu kadar para gömmüşler ama maalesef işler acısı. Otomasyonundan damlamasına kadar, kokopitine kadar, oluğuna kadar her şey hatalı. Bitkileri görüyorsunuz, işler acısı.